Sağ olun. Kucak dolusu sevgilerim var sizlere.
Huzur evini bir görmek istedik. Çok mutlu olduk. Onlar da mutlu oldu. Çiçek getirdik. Çok sevindiler. Biz de onlar sevindi diye mutlu olduk. Onları gördük, daha mutlu olduk.
Burada yaşlıları ziyarete geldik. Çok mutluyum. Çok yani güzeller, çok tatlılar.
Bugün burada çocuklarımızla birlikte huzur evine geldik. Buradaki hem büyüklerimizi ziyaret edelim, ellerini öpelim, hayır dualarını alalım diye. Hem de onlara belediye başkanımızın hediyesi olan çiçeklerimizi takdim ettik. Böyle güzel çocuklarla, yani bir alt kuşakla üst kuşağı birleştirip burada bilgi alışverişi yaptırdık.